Arkadaşlar merhaba. Bugün Moda'dayız. Sizi Kadıköy'de Moda'nın en iyi dövmecilerinden birine götüreceğim. Mehmet Metin'e götürüyorum. Dövme severler, dövme yaptırmak isteyenler ve bu konuyu merak edenler bence bu videoyu kaçırmasınlar. Çünkü dövme ile ilgili bütün merak edilen soruları soracağım. Aynı zamanda yakın arkadaşımıza da dövme yapacak. Onları da size çekeceğim. Birazdan Inklab yani Mehmet Metin'in evine gidiyoruz. Hadi bakalım. Hadi bakalım. <laughs> Video var ya. Hadi yürü. Hani gel bakalım. <laughs> İşi çok zor. Öncelikle bizi mekanda ağırladığın için çok teşekkür ediyorum.
Her zaman beklerim.
Eyvallah. <laughs> Her zaman geliyorum zaten.
<laughs> İlk olmuyor zaten.
Abi nasıl dövme sanatçısı olunuyor? Nasıl başlanıyor mesela? İlk başta onu sormak istiyorum.
Ya önce bir zaten resme yeteneğin olması gerekiyor. Öyle hani dövme yapacağım diye dövmeye başlayamazsın. Çünkü bir sürü insan harcamış olursun yani dövme yapacağım diye. Bunun eğitimleri de var tabii. Eğitim veren kursları var, dövmeciler var, dövme sanatçıları var. Önce çok önden hazırlık yapmak gerekiyor aslında. Nedir o? İşte YouTube'dan çok araştır. İşte malzemeler nedir, makineler, onlar bunlar. Yani direkt eldiven aldım, makine aldım, yapayım diyemiyorsun.
Çizim değil yani, evet.
Çünkü birçok teferruatı var.
Çizim için mesela bir eğitim almak gerekiyor mu sence? Bu işin bir okulu yok ama güzel sanatlar mesela şeyi var değil mi?
Ha,
Sen mesela güzel sanatlar mezunusun galiba.
ya okul okumak zorunda değilsin. Yani senin yeteneğin varsa zaten resme ve hani yapıyorsan hobi olarak da zaten yapabilirsin. Dövme için belki bir eğitim bulabilirsin. İşte deriye ne kadar girmek gerekir, işte nasıl, hangi bölgelere nasıl dövme yapmak gerekir. Yani onun birçok şeyi var, teferruat var zaten.
Yani şeyi çok merak ediyorum. İlk bu işe başlamak istedin.
Hı hı.
Bununla ilgili eğitimler ya da işte ne bileyim kendince araştırmalar yaptın tanıdıklarında falan filan. İlk dövmemi yapayım dediğin zaman bir insana Nasıl mesela provasını nasıl yapıyorsun? İlk dövmeni hatırlıyorsundur mesela.
Hatırlıyorum işte kendi bacağıma dövme yapmıştım, koyu balı. Aslında ben reklamcıydım. Yani tasarımcıyım aslında, grafik tasarımcı. Yani 13 yıl boyunca bu mesleği yaptım zaten. Artık böyle burama kadar gelmişti o patronlar falan filanlar. Artık hani sömürü şeyi, mesleği haline geldi zaten reklam sektörü.
Düzeni.
Bir de ben çok disiplinli bir insan değilim. Hani hiç bir zaman sabah 9'da işe gitmedim. Hani biraz da böyle kafam uyruk bir insanım yani. Kendi patronum olmayı istiyorum zaten. Bir de resim yapmayı çok seviyorum. Bilgisayar başında kendimi artık bir robot gibi hissetmeye başlamıştım ve en sonunda ajanstaki arkadaşlar kendi aralarında para toplayıp bana dövme makinesi almışlardı böyle set.
Vay.
Öyle bir sürpriz olmuştu bana. Öyle başladım ben dövmeye.
Güzelmiş.
Hiç aklımda yoktu yani.
İlk dövmen kendine mi?
Aynen bacağımda. Sonraki gün zaten yaptım. Çok hoşuma gitti. Ertesi gün de ajanstan bir arkadaşıma yaptım falan. Derken ona buna baktım para kazanıyorum. Sonra işte evde bir küçük stüdyo kurdum. Sonra işte 5-6 ay sonra falan istifa ettim ve stüdyomu açtım Moda'da.
İlk kazandığın para bu işten.
İlk kazandığım parayı hiç hatırlamıyorum ya.
Hatırlamıyor musun?
Hatırlamıyorum. Aa, hatırlıyorum. Yine ajanstan bir müdür vardı bizim Birol Bey. Ondan kazanmıştım. O akşam da iş bitirmiştik zaten parayı yani. <laughs> Dövmeden sonra.
<laughs> Ne olacaktı? Mesela bu işe insan eli nasıl alışıyor? Sadece prova yaparak, sürekli devamlı yaparak mı?
Tabii tabii aynen. Yani çok fazla pratik yapman gerekiyor. Bir de şey hani kağıt gibi değil, deri sonuçta. Geri dönüş olmayan bir şey. O yüzden de çok fazla pratik yapmak gerekiyor. Çok çalışmak gerekiyor. Yakın arkadaşlarını harcıyorsun en başta zaten. Yani kobay olarak kullanıyorsun.
<laughs> Değil mi?
Aynen. Öyle öyle alışıyorsun zaten yani.
Peki kendini nasıl ispat ediyorsun meslekte? Yani insanlar seni tanımaya başladıkça yaptığın işler böyle yayıldıkça falan mı oluyor, değil mi?
Yayıldıkça aynen. Ya zaten Instagram bizim için büyük nimet. O olmasa zaten ne yapacaktık bilmiyoruz yani.
Evet. Ama o da hani online kaç yıldır var Instagram? Mesela 8 yıldır falan var. Sen kaç yıldır yapıyorsun bu işi?
Aynen. Ben 6 yıl olacak işte. 6 yıl.
Ha, zaten Instagram varmış.
Aynen vardı vardı. E zaten o olmasa biz ne yapardık bilmiyorum yani.
Değil mi?
Bir Hı hı.
Yani insanlar birbirine söyleyecek. Şimdi bana bir dövme yaptın mesela. Bunu her gören, aa mesela bunu kim yaptı falan. Hani ben de gitmek istiyorum falan.
Hı hı. Ya şey işte hani Instagram'ın yanında tabii yaptığım insanlar da benim büyük reklam panom neredeyse yani. Yani yürüyen panolar aslında. Sağ olsunlar da çok iyi bahsediyor insanlar benimle ilgili. O yüzden de mutluyum yani bu konuda.
Ya bir dövme yaptırmak istiyorum ama ne yaptıracağımı da çok bilmiyorum. Ben bir arayayım, gideyim, görüşeyim. İşte bir dövme yaparız ya diyenler oluyor mu?
Hı hı. Oluyor aynen.
Ne yapıyorsun mesela onlara? Yani
Ya hemen karar verme diyorum. Ya zaten önce ben şey çağırıyorum işte gelin stüdyoya bir konuşalım, tanışalım. Çünkü hani bunu yapsın insanlar bence. Dövme sanatçılarıyla konuşsunlar, birebir tanışsınlar. Ondan bir enerji alsın, elektrik alsın, o havayı bir koklasın. Ona göre karar versinler zaten. Bir de dövme sanatçısı yönlendirsin insanları. Yani öyle insanlara gitsinler zaten. Mesela ben bir dövme beğenirsin. Atıyorum işte bir futbolcuda adamın kolu işte 50 santimdir. Bana bunu yap dersin. Adam bir gelir kolu şu kadar bir şey anladın mı? Hani sende olmaz bu. Elle para kazanacağım diye gel yapayım demezsin yani.
Ama sizin yönlendirmeniz iyi mesela. Ben atıyorum bana bu dövmeyi yaptıracağın zaman dövmenin ne olacağını çok iyi biliyordum ama işte şuraya mı yaptırsam, böyle mi olsa, acaba hani görünmeyecek bir yerde olsa, sırtımda mı olsa.
Hı hı. Evet.
Sen mesela geldin direkt abi böyle bir dövme yapıyorsan Burada olacak dedin.
Aynen.
Ve mesela o kadar güzel de bir yere yaptın ki hiç aklımda yoktu mesela kola yapmak.
Hı hı.
Ama mesela şimdi ben annemle kendimi yapmıştım. Sürekli böyle göz göze geliyoruz.
Keyifliydi.
Yani ona bakıyorum ve iyi ki de buraya yaptırmışım diyorum mesela. Burada beni sen yönlendirmiştin ve çok doğru bir hareketti o.
Aynen işte bazı işte işlerde mesela bu çok detaylı bir iş ve bunun yayılmaması lazım.
Evet.
Öyle bir riski alamazsın yani. Mesela bu bölge çok yayılan bir bölge değil. Tabii ki hani senin derinin altına ne kadar girdiğinle de alakalı bir şey.
Hı hı hı.
Mesela gidip de bunu şuraya yaparsan onun daha çok yayılma riski var. Çok ince ve esnek deri olduğu için.
Hı.
O yüzden de onu iyi düşünmek gerekiyor. Hangi modeli nereye yapacağını iyi karar vermek gerekiyor.
Şeyde demiştin ya bana mesela şuramı yaptırsam mı diye düşündüm. Çok böyle nefes aldığım bir yer.
Aynen. Detay kaçırabilirim orada ben.
O evet detay kaçırabilirsin. Yaparken çok zorlanırsın.
O yüzden işte orası kaburga falan. Ben mesela genelde buralara ve buralara çok detaylı ya da portre dövme almıyorum. Çünkü adam ben yaparken bir anda irkilse falan bitti. Yani göz şeyini kaçırsan bitti zaten portre.
Şey sorayım, dövme yaparken başına gelen çok kötü bir anı var mı?
Var var, çok çok var aynen.
Çok mu?
Yani çok aç karnına gelip alkollü, gerçi genelde almıyorum alkollü.
İlk aklına gelen.
Hani en fazla iki bira falan izin veriyorum da. Bir arkadaş çok alkollü ve çok uykusuz ve aç karnına gelmişti. Burada böyle bayağı bayıldı yani çocuk.
Bayıldı.
Aynen.
Oo.
Ya bayağı bir tokatlamışım çocuğu.
<laughs> Alkol şöyle bir etkisi var değil mi? Kanama yapıyor.
<laughs> Aynen.
Öyle biliyorum ben.
Çok kanı çok sulandırıyor ve şey yapamıyorsun.
Ha, kanı sulandırıyor.
Boyayı almıyor. Sürekli geri kusturuyor kanadığı için.
Hı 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 hı.
O yüzden de çalışamıyorsun zaten.
Dövme yapmak isteyenlerin her şeyi seçmiş belli falan. Arada seni geldi.
Hı hı.
Öncesinde ve sonrasında mesela onların bilmesi gereken şeyler neler?
Öncesinde bol bol su içmeleri lazım zaten. Vücudun o direncini arttırmak için. Şekerli çikolata falan yiyebilirler. Bitter çikolata. Çünkü o kan şekeri biraz düşüyor o acıdan dolayı. Üşüme falan gelir mesela bazı uzun dövmelerde. İşte tok karnına gelecek, alkol almayacak. İşte bol bol su içecek ve şekerli bir şeyler atabilir ağzına. <clears throat> Sakızın da faydası oluyor. Dişini sıktığın için biraz acıyı da azaltıyor sakız çiğnerken. Yani bunları yapması.
Bu ara mesela burası da ince bir deri sayılır.
<clears throat> Aynen.
Ama ben mesela hiç canım yanmadı. Sen bunu yaptın ve uzun bir çalışma bu.
Ben çok fazla derinin altına girmiyorum çünkü 3 katman var. Orta katmana boya bırakman gerekiyor. Alta inersen boya patlıyor altta. Şu birinci katmana girersen sadece boya atıyor, tutmuyor. Ortaya bulman gerekiyor. O zaman zaten canın yanmıyor.
Evet.
O orada gittiğin zaman o deride.
Peki bir dövme yaptırdık.
Hı hı.
Ondan sonra bunun ara ara kontrolleri yapılmalı mı? Mesela bir sene sonra dövmenin formu değişir mi?
Ben genelde bir 15 gün, bir ay sonra falan tekrar bir çağırıyorum rötuşe.
Üzerinden falan. Hı hı.
Eğer rötuş gerekiyorsa rötuş yapıyorum.
Ha, rötuş falan.
Çünkü ben riske atmıyorum. Hani çok girip de altta patlarsa geri dönüşü yok. Ben bilerek daha az giriyorum ki onun geri dönüşü olsun. Rötuşla onu düzeltebileyim. O yüzden mutlaka bir 15-20 gün sonra falan ya fotoğraf istiyorum ya da gelin bir uğrayın diyorum stüdyo. Rötuş yapalım diyorum.
Çok hızlı karar verenleri durduruyor musun? Yoksa ben ne istiyorsa yaparım mı dersin? Mesela erkek arkadaşıyla 2 haftadır beraber ismini yazdırmak istiyorum ya da kendi baş harflerimizi yazdırmak istiyorum falan gibi gelirse ne yapıyorsun?
Hı hı. Yok. Yapmıyorum.
Yapmıyor musun?
Aynen. Çünkü onu hatayı bir kere yaptım. Çocuk lise öğrencisiydi. 18'inden doldurmuş gerçi biraz şeydi.
Yaptık, çok seviyor falan filan kızı. Ertesi gün, yani ertesi hafta beni aradı, abi bunu kapatabilir miyiz diye. Ben çünkü çok uyarmıştım, bak yapmayalım etmeyelim diye.
Ne yapmıştı?
Kız bunu terk etmiş.
Kızın.
Kızın Arapça ismini yazdık buraya. Yani o ilk zamanlar bir de hiç seçmiyorsun ya.
Evet evet.
Ya ben de böyle dövme yapayım falan filan hevesliyim. Kimseye geri çevirmiyorum. Öyle bir şey yapmıştı ama çocuk sonra terk edilmiş.
Ya bir <laughs> Peki şey merak edenler olabilir mesela. Ya ben bunu yıllar önce yaptırmıştım ama işte silmek istiyorum.
<laughs> Hı hı.
Büyük bir dövme. Dövmeler silinebilir mi? Çok boyutları önemli mi mesela?
Silinir. Ya siyah ağırlıklı olanlar siliniyor. Ama böyle kırmızılar, yeşiller falan onlar biraz daha zor oluyor. Çünkü genelde işte lazer epilasyon gibi düşün. Lazer siyah rengi görüyor, koyu rengi görüyor.
Hı hı.
O pigmentten ayırıyor silerken. O yüzden renklilerde değil de siyah olan dövmeler daha rahat siliniyor.
Siyahlar silinse de şey oluyor değil mi? Yine bir beyazlık kalıyor galiba değil mi? Böyle şeyin dövme.
O ilk başta kalıyor, sonra düzeliyor mu o?
Ha, düzeliyor. Güneş gördükçe herhalde vücut.
Aynen aynen. Tabii tabii aynen. İlk yaktığı zaman o beyazlıyor, sonradan rengi oturuyor zaten.
Dövme yaparken dövme sanatçısıyla pazarlık yapılır mı?
Yapılmaz zaten.
Ne diyorsa o.
Tabii canım, sonuçta orada geri dönüş olmayan bir şey yapıyorsun, risk alıyorsun. Hani kontrol Z'si yok bu işin yani. O yüzden de tam tersine yurt dışından gelen işte benim işte yabancı müşterilerim üzerine adamlar ısrarla bahşiş bırakmaya falan çalışıyorlar. Hani senin hakkın, sen sanatçısı falan filan. Bizimkiler tam tersi. Nereden ne kadar indirim yaptırırız?
İndirebilirim, evet.
Sonuçta ben yaparken de şu çizgi bir eksik yapayım demiyorum yani kolundaki tasarımı.
Ha, evet, evet.
O yüzden sen de bana bunu yapma.
Peki en doğru fiyatı nasıl öğrenir insanlar? Nasıl bilecekler? Mesela şu dövme için ben sana geliyorum 5000 diyorsun ama birisi 3000 de diyebilir ya.
Hı hı.
Bunu nasıl en doğrusunu nasıl öğrenirler?
Onun yaptığı işlere bakmak lazım. İşte Instagram'ından falan filan.
Hı, kişi.
Genelde aslında Instagram değil, birebir yaptığı işi görmek lazım. Sonuçta insanlar Photoshop yapabilirler Instagram'a koyarken.
Hı, evet, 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 evet.
Yanıltabilirler seni. O yüzden bana hani benim fiyat verdiğim ve daha sonradan bana düzelttirmeye gelen çok insan oluyor. Hani beni pahalı bulanlar. Sonra işte beni arayıp da ben abi bunu yaptırdım ama şurasını düzeltebilir miyiz? Tabii ben kabul etmiyorum böyle bir şeyi. Ya sonuçta hani çok klişe bir laf vardır ya.
Zengin değilim ki ucuz mal alayım diye bir şey var.
Aynen.
<laughs> Değil mi? Hani ucuza kaçarsan kötü bir yere gidersin yani.
Aynen aynen. Tabii canım, her şeyin bir karşılığı vardır abi sonuçta. Yani kaliteli bir şey istiyorsan biraz paraya kıyman lazım ki zaten bu lüks.
Aynen.
Hani yaptırmazsan ölmüyorsun yani dövmeye.
<laughs> Aynen abi, bravo, evet evet.
Yaptıracaksan da biraz paranı da kıyacaksın yani.
Aynen. Şu dövmeleri hayatta yapmam dediğin bir tarz var mı?
Var var.
Nedir?
İşte Maori dövmesi şey çok meşhur etti ya. Drak neydi? Onun kolu zaten şu kadar olduğu için adam tam o zaten. Adam onun kültürü de o Maorilerden geliyor zaten. Yani o moda yaptı ve bütün herkes onu yaptırmak istiyor ve ben nefret ediyorum onu yapmaktan yani.
Şunu yapmam mesela 2, 3 var mı? Şunları da yapmam.
Yani mesela başkasının yaptığı bir tasarım yapmayı tercih etmiyorum. Hani genelde ben hani tasarım yapayım, bunu paylaşayım istiyorum. Yani çünkü yaptığın başkasına da saygısızlık bu. Diğer sanatçıya da saygısızlık. Yani onun emeğinden sen de para kazanıyorsun aslında. Onun yaptığı tasarımdan. Onu çok tercih etmiyorum. Ama kendi yaptığı tasarımsa müşterimin, İşte benim de hoşuma giderse, yapmaktan zevk alacaksa onu yaparım.
Ha, onu yaparım. Şey, şunları yapmayı çok seviyorum var mı?
Portre çok seviyorum. İşte hayvan çok seviyorum ben. Çünkü ben detaydan çok hoşlanıyorum abi. Detay. Yani oturayım böyle saatlerce ince ince uğraşayım.
Detay.
Hani
Ama işte o da çok senin gözünü yoruyor ya mesela. Geçen bunu yaparken konuştuk. Yani sen şimdi burada gülüşün ifadesine kadar yapıyorsun. Bu çok zor bir şey bence yani.
İşte aynen burada hiç geri dönüşün yok mesela.
O da sen...
Hata payın yok.
Evet. Evet.
O yüzden bundan daha küçük yapılamaz zaten bu portre. O yüzden işte boyutlara iyi karar vermek lazım. Mesela sen bana gelip ben biraz daha küçük istiyorum desen onu yapamazdım.
Evet. Olmaz.
Çünkü iğnenin ucu yetmiyor bir yerden sonra.
Ha, şey soracaktım. Bir günde en fazla kaç dövme yaptın?
Yani böyle minimal dövmelerse 9 10'u <clears throat> falan bulmuştur. 9-10 hani böyle bir grup geliyor insanlar. Hani böyle herkes işte arkadaş dövmesi falan filan. Ama böyle işte her biri yarım saatlik falan dövmeler oluyor.
Şöyle tribal bir dövme ne kadar sürüyor bitirmek?
Tribal yapmıyorum.
Hı, onları yapmıyorsun değil mi mesela? Ha, bak bunu da öğrenmiş oldum.
Yok yok yapmam.
Peki diyelim ki yapıldı.
Yani
O ne kadar sürüyor? Şöyle bir kolu kapatma dövmesi.
yani 2 seans, 3 seans yok bir gün değil.
Bir gün değil değil mi o?
Yani ben 3 saat, 4 saatten fazla çalışmıyorum. Çünkü bir yerden sonra dikkatin dağılmaya başlıyor. Detay kaçırıyorsun. O yüzden de her yarım saatte bir ara veriyorum zaten. Yani toplamda 4 saat falan. 2 seans, 3 seans şeye göre değişiyor. Modele göre değişiyor.
Mesela bir dövmeye girdin. En fazla ne kadar, en uzun ne kadar çalıştın?
9 saat çalışmıştım bir keresinde. Aynen. Çocuk hatta uyuyakalmıştı falan ben çalışırken. Ertesi sabah uçağı vardı. Gitmesi gerekiyordu.
<laughs> Oğlum hiçbir acı hissetmiyor.
O yüzden
Uyuyakal.
yani çocuk biraz iri bir arkadaştı zaten böyle.
<laughs> Ha.
Koluna yapıyorduk bir dövme.
Ne yapmıştınız?
Kuru kafa vardı. Onlar işte tasarım bir şeydi. Grafik şeyler de vardı.
9 saat.
9 saat çalıştım yani.
E, gözler?
Ertesi gün zaten bitiktim. <laughs> Yani ben işte bu işe başlayınca zaten uzak gitti bende. Şu an hani senin gördüğün bir şeyi ben göremem mesela burada. Ama yakında bir şey yok aynen.
Ha, oldu mu onlar?
Çünkü sürekli yakına baktığın için gidiyor artık.
Evet, evet.
Şimdiye kadar yaptığın en iyi dövme hangisi abi?
Güneş dövmesi yaptım bir tane bugün. <laughs> Çok zordu ama gerçekten ya. <laughs> İkinci seansa çağırdım onu zaten yani. <laughs> Şablonu çok uzun sürdü zaten hazırlaması yani. <laughs>
Yaparken yaptım ve bitti ve üf çok iyi oldu ya bunu yani ne kadar güzel yaptım diye.
Oluyor oluyor. Ya onu çaktırmaya çalışıyorum da karşı tarafa biraz hani böyle bir egoistlik olmasın diye. Ama içinde böyle fırtınalar kopuyor bazen <laughs> yani.
<laughs> Abi bence zaten hepsi öyle olmalı değil mi?
Aynen.
Sen zaten bu işi iyi yapıyorsun ve
Ya evet. Bir de üzülüyorsun bazen de. Yapıyorsun ya, gidiyor ya böyle. Ya şey var mesela, üzücü olaylar oluyor bazen.
nasıl?
Mesela bir örnek var. Çanakkale'de bir müşterim vardı. Çocuk beyninde 3 tane tümör çıkıyor. Çok uzun tedavi görüyor falan. Sonra bunu yeniyor. Biz onunla uzun süre bir konuştuk falan filan şeyden, Instagram üzerinden. Ve ona bir tasarım yaptım. Bir tane işte beyin. Beynin arkasında bir tane lavanta var. Lavantaları çok severmiş. Beynin 3 noktası da tümörün olduğu yerlerde böyle farklı renklerde noktalar koymuştuk. İşte oralardan çiçekler falan çıkıyor. Hani ben bunu yendim diye. Geldi yaptık, çocuk çok mutluydu falan filan böyle. Sonra bir tane tümörü kalmış, onu da halletmiş. Sonra geldi buraya bir dövme daha yaptık. Nefertiti dövmesi yaptık. For to for die diye bir şey yazmıştık altına da. Çocuk çok mutlu gitti buradan. Sonra 2-3 ay sonra falan haberi geldi bir arkadaşından.
Ölmüş arkadaşımız.
O da senin işte bu işte evet asla unutamayacağım bir şey zaten şey bir bağ kuruyorsun aynı zamanda.
Ona çok üzülmüştüm. Çünkü hakikaten çok şey paylaşmıştık onunla konuşurken. Çok da iyi bir çocuktu yani. Aynen. İşte onlar üzüyor insanı yani.
Evet.
Bir de sonuçta sadece yaptığın şey hani bakkalda çikolata satmıyorsun sonuçta.
Tabii tabii işte insanın üzerine.
İnsanla hem dokunarak yapıyorsun hem bir iletişim var psikolojik olarak. Ve çok arkadaş ediniyorsun bu sektörde. Çünkü çok sosyal bir şey meslek. O yüzden de böyle durumları duyduğun zaman çok üzücü oluyor hakikaten de.
Ya şimdi sen benim arkadaşım diye de bu söyleyeceğim şey var ama sonuçta bana bu yaptığın dövme benim için çok önemli bir dövme anlamı olan.
Aynen, mesela benim için de çünkü çok özel bir dövme.
Evet ve hayatım boyunca da olacak ve bunu da sen yaptın mesela.
Hı hı.
Yani o iyi bir arkadaşız bence ama o bağı belki bence kuvvetlendiren de bir şey oluyor.
Tabii canım.
Çok garip yani.
Aynen. Ya işte onu yaparken zaten biliyorsun ya normal yabancı yapar gibi değil. Hani bir kere hissettiğin bir şey var.
Tabii tabii tabii.
Hani senin yaşadığın bir paylaştığımız bir şey var. Hem işte şeyle ilgili, resimle ilgili falan filan. Bunu yaparken de senin de bir yandan mutlu olup senin bir yandan hüzünlenmen falan. Onların hepsi bana geçiyor aslında.
Evet geçiyor tabii. Var mı eklemek istediğiniz bir şey ya da hem senin hem de sizin seyircilerin?
Yok, benim yok.
Arkadaşlar Moda birazdan şeyleri paylaşacağım size, bilgileri paylaşacağım. Mutlaka gelin yorumlara şeyleri, sorularınızı yazabilirsiniz. Teşekkür ediyorum.
Yani teşekkür ederim kardeşim.
Eyvallah.